Ne oldu? Sen ne yapıyorsun? Neden kendini yakıyorsun kızım böyle?
Size çok teşekkür ederim peder.
Tanrı seni korusun.
Çok geç oldu. Bu gece burada kalın. Sabah gidersiniz.
Ah teyze.
Ha.
Bu geceyi havaalanında geçiririm. Ama bu evde bir dakika daha kalmam.
Ama nereye gidiyorsun?
O meşhur bir astrolog değil mi? Torununun geleceğini tahmin edebilseydi o zaman bugün yaşadıklarımızı yaşamazdık.
Bekle. Bence haddini aşıyorsun. Bu yüzden biraz dikkatli olmanı öneririm. Madem ayrılman gerekiyor, o zaman saygıyla ayrıl. Gider ayak olay çıkarmaman gerektiğini hatırlatırım. Anladın mı? Yoksa bunu sana başka şekilde anlatabilirim.
Hadi Tanya.
Tanya. Özür dilerim. Hayatında bana ne zaman ihtiyacın olursa her zaman yanında olacağım. Büyük baba seninle konuşmak istiyor.
Yarın konuşuruz. Şimdi odana gitsen.
Baba, sen sessiz kalabilirsin. Ama ben kalamam. Şimdi tavır almazsam insanlar ailemizin yüzüne tükürecektir. Bazıları aşağılandıktan sonra onları memnun etmeye çalışsa da ben kimsenin sana hakaret etmesine izin veremem. Bu kadar yeter. Bunu onlara kesinlikle pahalıya ödeteceğim. Bayan Tejashvini Kanak Tripathi'yi daha tanımıyor. Onun güzel bir ders almaya ihtiyacı olduğu kesin.
Bunca zaman neredeydin? Nasıl bu kadar ıslandın?
Eve dönerken yolda yağmura yakalandım. Gidip üstümü değiştireyim.
Büyük baba. Seninle konuşmak istiyorum. Bunu yapan alçak kim acaba?
Artık ne önemi var?
Emin ol büyük baba, bu fotoğrafı kim gönderdiyse onu kesin bulacağım ben.
Banaras'ın yarısı fotoğrafı çoktan görmüştür. Meşhur bir başpederin torunu nasıl olur da bir dul kadın için değerlerimizi çiğner? Şimdiye dek bir sürü hikaye uydurulmuştur. Bir dul kadının ayaklarının altında büyük bir uğursuzluk yatar. Bu utanç verici, çok küçük düşürücü.
Ama büyük baba zaten öyle bir şey hiç olmadı ki. Bu birilerinin uydurması yani. Sadece kalp atışını kontrol ediyordum.
Senin bu tür davranışların benim itibarımı yerle bir etti. Mahvetti. Bütün saygınlığım, bütün itibarım hepsi zedelendi Viplav, hepsi zedelendi. Bugüne kadar Banaras halkının tamamı bana hep saygı gösterdi. Şimdi aynı insanlar bana sitem edecek.
Kabul ediyorum. Evet, hepinizi çok üzdüm ben. Ama nişanım hakkında beni bilgilendirseydiniz bunların hiçbiri olmazdı.
Yoksa o zaman o dulla yaptığım bütün bu şeyleri yapmaz mıydım demek istiyorsun? Vay Viplav vay. Gerçekten de çok şaşkınım.
Nişan konusuna üzüldüğüm için buradan uzaklaştım. Öfkeleniyordum büyük baba. Hem ben ne yanlış yaptım ki? Söyle bana.
Ben sadece bugüne kadar öğrettiklerini takip ediyordum. Bana ihtiyacı olan bir kişiye yardım etmem gerektiğini öğreten sendin, öyle değil mi? Sırf kadın olduğu için onu ölüme mi terk etseydim büyük baba?
O dullar için her zaman en iyisini diledim. Yanlış anlamalara sebep olduklarından kabahatli bulunuyorlar. Evladım, onlara yürütmeyi durdurma emri de getirttin. Hatta onları defalarca kurtardın. Eğer şimdi aklında bir şey varsa söyle.
Bu konuya ancak Dullar Evi'nin davasını kazanarak son vereceğim. Bu davayı kazanana dek buradan gitmeyeceğim. İnsanlığın önce geldiğini bana öğreten sendin. Hukuk eğitimim sırasında bile insanlığın önce geldiğini öğrendim. Dulların evini geri almak için yardım etmek insani görevimiz. Adaleti bulmalarına yardımcı olmak çok önemli. Ayrıca Lala gibi bir suçluyu cezalandırmak da son derece önemli büyük baba. Dullara bunun sözünü verdim ben. Üstelik Tanya'ya da aynı sözü verdim. Ve bugün sana da aynı sözü veriyorum. Ama ailemin itibarını kurtarmak için elimden gelen her şeyi yapacağım ben. Başarılı olmak için senin dualarına ihtiyacım var.
Yüce Tanrı seni başarıya ulaştırsın. Zafer senin olsun. Ben kendi mezarımı kendim kazdım.
Dhaani! Neredesin canım? Ne oldu sana? Gözlerin neden şişti?
Yok bir şey. Gözüme bir şey kaçtı. Ben de sert bir şekilde oldum. O yüzden şişmiş olmalı.
Tamam, tamam, gel biraz çay iç. Çayı hazırladım.
Tamam anne.
Sorun ne acaba? Dhaani neden bana yalan söylüyor ki? Kesinlikle bir şey var.
Evet efendim.
Tripurari, ben şu dul kadını görmek istiyorum.
Siz emir verin efendim, onu buraya getiririm hemen.
Hayır, onu getirme. Eve olmaz. Viplav'ın haberi olabilir. Onunla başka yerde buluşup öyle güzel bir ders vermek istiyorum ki bir daha oğlumun yanına yaklaşmaya cesaret edemesin.
Kesinlikle onun hakkından gelmelisiniz efendim. Böyle insanlara halk önünde ders vermelisiniz ki böylece başkalarının yüzüne bakamasınlar.
Tripurari, sana fikrini sordum mu? Sormadım. Sadece git ve o kızı bana getir.
Emredersiniz efendim.
Burada ne yapıyorsun? Hem buraya nasıl geldim? Üstelik bu sarımı kim değiştirdi?
Dhaani sakin olsana. Sana olanları anlatabilirim. Nehirde boğuluyordun. Seni ben kurtardım. Soğuktan titriyordun.
Neden beni sığınma evine götürmedin? Beni neden buraya getirdin?
Anlamıyorsun ama bak. Hiçbir yere gidecek durumda değildin ki. Senin gözünde kötü olduğumu biliyorum. Bana inanmayacağını da öyle. Ama beni dinlemek zorundasın. Nehirde boğuluyordun. Seni ben kurtardım. Bilincin kapalıydı. Soğuktan titriyordun. Bu yüzden seni buraya getirdim ve Sarin'i de... Tanrı'ya yemin ederim ben bir şey yapmadım Dhaani.
Hayatım, çay. Dün olanlar için bana kızgın mısın oğlum?
Tabii ki kızgınım babaanne. Senin kesinlikle bana söyleyeceğini düşündüm. Bana nişandan söz etseydin dışarı çıkmazdım. Bunlar da olmazdı. Sadece Dhaani hakkındaki yanlış anlamayı ortadan kaldırmak istiyorum. Babaanne bunu yapana kadar gönlüm huzur bulmayacak. Birinin o fotoğrafı dullar evine göndermesinden korkuyorum. İşte bu felaket olur.
Tanrım, bana neden bunu yapıyorsun? Ne yanlış yaptım?
Beni sınıyor musun? Şu durumda bile mutlu olmaya hakkım yok değil mi? Neden her şey benim başıma geliyor? Ben ne yaptım? Neden Tanrım? Neden?
Sanırım gitmeliyim babaanne.
Hayır, hayır, hayır. Şu an oraya gitme. Oraya gittikten sonra ya başka bir sorun ortaya çıkarsa? Gitme, şu an gitme.
Babaanne, hiç huzurlu değilim. Çok huzursuz hissediyorum. Onun iyi olduğunu bilene dek ben
Oğlum.
hemen döneceğim.
Olanları unut. Kendini üzüp durma. Al. Bir fincan çay iç. Bunu kendim hazırladım.
Benim gibi uykusuz bir gece geçirseydin ve benim kadar da rahatsız olsaydın, benim böyle endişelenmeme hiç gerek kalmazdı.
Dhaani, Dhaani, benimle mabede gelsene. Mabedi temizleme işi bizim oldu. Hem para da alacağız. Gidelim hadi.
Hayır Suvarna. Hiç havamda değilim. Sen işine bak. Rajlakshmi'yi yanına al.
Dhaani, Rajlakshmi'yi biliyorsun. Bütün işi benim yapmam gerekecek. Hem senin çalışma şeklini seviyorlar ve sana da ödeme yapacaklar. Bu defa fazlasını anlaştık. Para istemeyeceğini biliyorum ama zam istedim. Lütfen bana yardım et Dhaani. Kazandığımız parayla sığınma evindeki bütün kadınlara yepyeni sarılar alırız. Bayram çok yaklaştı Dhaani.
Suvarna, anlamaya çalış. Bugün iyi hissetmiyorum. Lütfen sen Rajlakshmi ile git.
Tamam Dhaani, sen nasıl istersen. Dhaani, bir daha düşünmeni istiyorum. Bu bayramda paramız olacak. Pek çok şey için kullanabiliriz. Hem Rajlakshmi'yi iyi tanıyorsun. O çok tembel biri. Bana yardımı dokunmaz. Aksine işi mahveder. Gelmeyeceksen sorun değil. Sadece sığınma evini düşünüyorum. Ben gidiyorum Dhaani.
Tamam Suvarna. Ben de geliyorum.
Bırak onu. Döndüğümüzde birlikte yaparız. Hadi.
Neden bu yoldan geldik? Mabede gitmemiz gerekiyor değil mi?
Bu yoldan mabede gideceğiz. Ama bize işi veren kişi bizimle burada buluşmak istedi. Ben onu bulup hemen geleyim. Sen burada bekle.
Hayır. Hayır Suvarna. Ben de seninle geleyim. Neden beni yalnız bırakıyorsun?
Aa, orada ne yapacaksın Dhaani? Beni dinle sen. Beni burada bekle, olur mu? Ben hemen döneceğim. Merak etme. Hemen dönerim. Tamam mı? Sen burada bekle.
Ama...
Bay Viplav, İçeri gir. Otur lütfen.
Oğlum hoş geldin. Tanya nasıl? Nişan töreniniz nasıldı?
Kusurumuza bakmayın lütfen. Tanya hepimizi nişan törenine davet etmişti.
Evet oğlum.
Yapacak işlerimiz vardı, bu yüzden katılamadık.
Efendim, evdeki diğer insanlar nerede?
Diğer insanlar derken?
Dhaani nerede?
O burada değil. O Suvarna ile dışarı çıktı. Bir işin mi vardı? Sen otur, ben sana su getireyim.
Hepiniz hakkında çok şey duydum. Hatta bugün siz dulların böyle sıradan kıyafetler giyip masum erkeklerin nasıl akıllarını başlarından aldığına bile tanık oldum. Çık dışarı. Seni dilenci, çık dışarı. Dur. Dur. Dün Viplav'ın nişanı senin yüzünden bozuldu. Nereye gidiyorsun? Sahte sevginle onu tuzağa düşürmeye mi çalışıyorsun?
Ona avukatın olarak iş verme bahanesiyle oğlumun duygularıyla mı oynuyorsun? Bütün dullar böyle mi yapar, öyle mi? Varlıklı ailelerin erkeklerini yoldan çıkarıp hayatlarını yok ederek mi ha? Nişanlarını ve evliliklerini mi bozarlar? Ailelerinde anlaşmazlıklar mı yaratırlar? Sana önceden söylemiştim. Erkeklerle gönül eğlendirmek istiyorsan bunun yerinin neresi olduğu herkesçe malum, ha? Hepiniz şahitsiniz, ha? Bu dulların uygunsuz davranışlarını duydunuz mu? Sizce parayı nereden buluyorlar? Ona sorun. Ben söyleyeyim. Ailelerimizdeki masum erkekleri kandırıp onlardan para almak için hayatlarını mahvediyorlar işte. Para için her şeyi yapar bunlar. Bu acele de ne, ha? Nereye? Nereye gidiyorsun? Dün gece böyle acelen yoktu. Ha? Bugün neden acele ediyorsun? O zaman böyle huzursuz değildin. Çok masumdun, ha? Boğulma numarası yaptığını da iyi biliyorum. Boğulduğunu görünce oğlum seni kurtaracaktı, ha? Ve sonunda da onu istediğin gibi elde edebilecektin, öyle mi? O da sana aşık olacaktı. Onu tuzağına düşürecektin, değil mi?
Benim hatam değildi. Oğlun istedi.
Kapa çeneni! Oğlumun adını nasıl ağzına alırsın? Benim oğlumun. Hah? Herkesin önünde oğlumu nasıl suçlayabilirsin, ha? Benim oğlum basit biri mi? Bu basitliği ancak sen yaparsın. Bunun senin işin olduğunu iyi biliyorum. Bu yüzden sana bugün güzel bir ders vereceğim. Herkesin önünde sana güzelce öğreteceğim. Bir daha böyle ucuz oyunlar oynamamayı öğreneceksin. Hayatında bir daha böyle bir şey yapmayacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.